Evet hanımlar, krep sarması yapacağım. Ee, bugünkü menümüzde krep sarması var. Ben e, kıyma içiyle yapacağım bu sarmamızı. Ben şu anda krep hamurumu hazırlıyorum. iki buçuk su bardağı kadar süt, iki yumurta ve bir miktar un koydum. Krep hamurum bu kıvamda oldu hanımlar. Şimdi ben bir kepçe çok e, ince yapacağız bu krebimizi, sarma yapacağımız için. Bir kepçe aktarıyorum tavama. Ve tavaya da eğerekten iyice büyütüyorum hamurumu. Bu kadar sadece. Evet hanımlar, ben şu anda kreplerimi bitirdim. Toplamda iki buçuk su bardağı e, sütümden yedi tane krep çıktı. İncelikleri bu şekilde ve bu şekilde kızarttım. Fazla kızartmadım çünkü fırınlanacak ve beşamel sos da geleceği için üzerine bu kadar kafi. Krep sarmamızın içi için bir tane soğanı kavuruyorum. Şu anda bir tane biraz kıyma bırakıyorum içerisine. Kıymayla soğanımı kavuracağım. Daha sonrasında sebzesini ekleyeceğim. Biber, domates. Öncelikle bunları bir kavuralım. Ve bir yandan da ben e, köri soslu köri içerisinde evet, soğanı kavurdum. Kıymayı biraz kavurduktan sonra içerisine üç tane ben biber doğradım. Bir tane havuç doğradım küp küp. Soğanlı kıyma, biber ve havuçlarımı kavurmaya devam ediyorum. Evet, e, ben bu arada kamerayı açmayı unuttuğum için tuzu ve baharatları attığımı göremediniz. Kusura bakmayın. Ben bir miktar tuz, arzunuza göre tabii. Tuzlu veya tuzsuz size kalmış bir şey. E, ben bir miktar tuz aktardım. İçerisine biraz pul biber ekledim ve bir e, iki çay kaşığı kadar da karabiber ekledim. Şu anda kavurma işlemimize biraz daha devam ettikten sonra ben biraz da bezelye ekledim içerisine. Buzumda vardı. Biraz buzlu. Onu ekledim ve üzerine şu anda domates sosunu ekleyeceğim. Eğer domates doğrayacak olursanız hanımlar iki veya üç tane doğramanız gerekiyor. Kabuklarını soyun tabii ki mutlaka. Ve bunu bu şekilde, tüm iç malzememiz bu. Soğan, kıyma, biber, bezelye. E, domatesimiz vardı. İçerisinde pul biberim var, karabiberim var içerisinde. Tabii bu kişi sayısına göre, arzunuza göre bu malzemeyi artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Ben Evet, e, ben bu şekilde bir borcam kullanacağım. Kare borcam. Şöyle açayım daha net görmeniz açısından. Krebimizi alıyoruz. Bir yüzünü ve bu şekilde hazırladığımız kıyma harcımızdan ekliyoruz içerisine. Bu biraz suludur. Ee, panik yapmayın hanımlar, dağılır, dökülür, taşar gibisinden. Asla öyle bir şey olmayacak. Bu şekilde koyduktan sonra sağdan soldan şu şekilde üst üste gelecek şekilde ve şu şekilde kapatıp kapatacağız. Evet, unum yeterince kavruldu. Üzerine ben şu anda iki su bardağı sütümü ekleyeceğim. Ve kıvam almasını bekleyeceğim biraz koyulaşması için. Ve bu arada karıştırmaya devam edelim. İnanın bu krep sarmasına bayılacaksınız. Çok nefis bir ara sıcak olarak da e, sofranıza sunabilirsiniz. Ana yemek olarak da tek başına da sosumuzun kıvamı da hemen hemen böyle bir iki dakika daha kaynatacağım ben. Ve ondan sonra kreplerimle buluşturacağım tepsimde. Ve fırına sürüp nar gibi kızartıncaya kadar pişireceğiz. Ve e, beşamel sosumuz kızardıktan sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri dökeceğiz. Şu anda kreplerimin üzerine beşamel sosumu döküyorum. Bu şekilde. Telefonumun tripodu kırıldığından dolayı tek elle çalışmak kadar zor bir şey yokmuş. Kaşıkla şimdi her tarafını bir güzel kapatacağız. Şu şekilde. Ben kepçemin tersiyle yararlanayım. Ve her tarafını beşamel sosumuzu da döktük. Şu anda e, bu işlemimiz de bittiğine göre beşamel soslu kreplerimizi fırına süreceğim ve e, beşamel sosum kızarıncaya kadar kızartacağım.
Evet hanımlar, kreplerimizin e, kaşarlarını da kızarttıktan sonra fırınımızdan çıkarttım. Ve istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben şöyle size gösterme adına şu şekilde keseceğim. Burada biraz kaşar olduğu için. Evet. Ve bu şekilde içi sulu bir e, krep sarmamız oldu. Yiyenlere veya yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenirseniz sevinirim. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.